Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomda sizlere gotik makyaj yapacağım. Bu Twitter, Twitter, tamam, kesmeyeceğim bunu. Normalde olsa bunu keserdim. Çünkü bazen çok salak görünüyorum ama kesmeyeceğim. <laughs> Madem seviyorsunuz. Twitter'da çok istenen bir em, videoydu bu. Onu yapacağım. Ee, ya açıkçası şey, biraz kararsız kaldım. Yani koyu mu yapsam gözlerimi, yoksa gözlere fazla ağırlık vermeyip de dudaklarımı koyu yapsam diye. Gerçi gotik makyaj her ikisini de kaldırabilecek bir makyaj ama e, bazen görüyoruz gotik olacağım adı altında palyaçoya dönen, palyaçoya dönen tipler oluyor. Öyle olsun istemedim. E, gözler koyu olsun denildi. Ezgi'cim ikisi de olsun dedi. O zaman önce gözlerden başlayalım. Sonra iki alternatif de göstereyim. Yani hem gözlerin koyu olup dudakların çok geri planda kaldı, hatta aksine ekstra soluk olduğu bir görüntü göstereceğim. Hem de ee, bakalım dudakları koyu yaparsak gözlerle beraber nasıl olacak onu göstereceğim. O zaman başlayalım. Yüzümde fondöten var. Gotik makyajın e, anahtarı diyebilirim. Soluk cilt. O yüzden e, M A C fondöten kullandım. N C on beş renginde. Normalde bana oldukça açık olduğunu düşünüyorum. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz. Ee, onu sürdüm. Kapatıcı sürdüm biraz ve başka bir şey yok. Başlayalım. Evet, bu makyaj için gözlerimize göz farı bazı sürmemiz gerekiyor. Yoksa e, gün içinde solabilir ya da şu bölgede çizgilenme yapabilir. O yüzden göz farı bazı sürmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Ben göz farı bazı sürmeyeceğim çünkü videodan sonra makyajımı sileceğim. Bankaya falan gideceğim. Gotik makyaj gitmek istemiyorum. O yüzden e, siz tüm gün için kullanacaksanız muhakkak sürün. Evet, ilk işlem olarak orta tonlu gri şöyle bir farı tüm göz kapağıma uygulayacağım. Bunun için kullandığım Flormar'ın Terracotta Eyeshadow Quartet'ından seksen yedi numaralı şu dörtlünün şu rengini kullanacağım. El fırçamla göz kapağıma sürüyorum. Aslında makyaj gri tonlarında olmayacak. Fakat e, renkler arasında geçiş yapabilmek için bazın üzerine böyle toz ürünlerin sürülmesi gerektiğini düşünüyorum. Aynı zamanda da her ne kadar gotik makyaj olacak olsa ve far yoğun koyu renkte sürülmüş, sürülecek olsa da o dağıtmaların ve iki renk arasındaki geçişlerin sert olmaması için arada böyle dengeleyecek bir renk olması iyi olur bence. Evet, farımı sürdükten sonra mat siyah bir far alıyorum. Ki bendeki Golden Rose'un iki yüz on dört numarası. Siyah farımı gene aynı fırçayla Şu iki göz kapağının birleştiği çizgiye kadar sürüyorum gözlerimi. Bu makyajın en büyük dezavantajı çok dökülecek olması, hemen başladı bile. O yüzden bu tarz göz makyajı yapmadan önce, e, göz altınıza kapatıcı sürmemenizi tavsiye ediyorum. Şayet sürerseniz de üstünden muhakkak toz pudrayla geçin ki dökülenler oraya yapışsın. Yani <laughs> e, krem sürülmüş göz altınıza yapışmasın da pudranın üstüne dökülsün. Daha sonra si-, silmek kolay olsun. Evet, farın sürümünün çok mükemmel olması gerekmiyor çünkü biz onu zaten dağıtacağız. Dağıtmak için de temiz bir, benimki çok temiz olmasa da si-, üzerinde siyah far olmayan bir karıştırma fırçası alıyoruz. Ve farı dağıtıyorum. Şu bölgedeki farı dağıtmamız gerekmiyor. Zaten orada koyuluk olmasını istediğimiz şey. Fakat dış bölgelerdeki görüntüyü yumuşatmak adına dağıtacağım. Diğer gözüme de aynı işlemleri uyguluyorum. Daha sonra isterseniz göz altındaki görüntüyü biraz daha koyulaştırmak üstüne, koyulaştırmak için siyah farla bu şekilde devam edebilirsiniz. Bastırmaya. Evet, siyah farımı sürdüm. Şimdi tekrar dağıtacağım. Fakat dağıtmadan önce mor tonlarında bir far alıyorum. Ki bu benim için Golden Rose'un yüz yirmi dokuz numaralı bu farı olacak. Çok istediğim kadar mor değil aslında. Daha doğrusu istediğimden daha mor. <laughs> Siz bunun biraz daha sıcak tonlusunu bulabilirseniz o da uygun olacaktır. Ya da aa, şu tarz bir mürdüm mümsü mor da kullanırsanız hoş olacaktır. Farı tam, paleti tamamen gösteremiyorum. Ee, ben bu iki rengi, yani az önce gösterdiğim şu rengi ve şu rengi şu fırçamla alıp önce alıyorum. <laughs> Arkadan su sesleri geliyorsa kusura bakmayın. Evde birileri bir şeyler yapıyor gene. Evet. Aldım. Ve az önce, e, dış siyah farı sürdükten sonraki dış bölgeyi. Evet, şimdi de seçim arabalarının sesi. Bir yandan su, bir yandan seçim arabaları, harika. E, şu siyah farı sürüp de dağıttığım bölgeye şimdi bu rengi sürüp dağıtıyorum. Böylece göz makyajına biraz daha derinlik vereceğiz. Biliyorsunuz gotların olmazsa olmaz rengidir mor. Çok hafif üstünden de geçebiliriz siyahın. Renk tamamen karışsın diye. Bu şekilde. Bu arada söylemeden geçemeyeceğim. Bilmiyorum hemfikir olacak mısınız? Fakat ben bu tarz makyajı kendime hiç yakıştırmıyorum. Umarım bittiğinde çok kötü görünüyor olmaz ama ben bana yakışmadığını düşünüyorum bu tarz makyajı. Gençken metalci zamanlarımızda yapıyordum ama um, şu sıra çok da tercih etmiyorum açıkçası. Daha sonra şöyle bir kalem uçlu fırça yardımıyla yine mat siyah farımdan alıyorum. Ve farı göz altımda şu şekilde kirpik dibine yakın olacak şekilde gezdiriyorum. Çok içe kadar çekmiyoruz. Şöyle şuralarda kalması kafi. Yine aynı farımı değil, fırçamı. Yine aynı fırçamı az önceki morlu ve hmm, ne derler o rengi? Mürdüm diyeceğim ama mürdüm rengi karışıma sürüyorum. Yani şu dış köşeye sürdüğüm renk karışıma sürüyorum. Ve göz altımdaki çizgiden geçiyorum. Bu sefer birazcık daha dışa doğru. İşte bana hiç yakışmadığını düşündüğüm kısım bu. Göz altlarımı böyle çok ıı, aşağı doğru kalın sürmenin bana hiç ama hiç yakışmadığı düşüncesindeyim.
Ya bu arada bir şey söylemek istiyorum. Hani biz kızlar bunu çok yaparız. Ay şöyle yaptım çirkin oldum, ay şöyle yaptım böyle oldum deyip em, böyle sanki iltifat almaya çalışıyormuş gibi. Ve hiç samimi ve hoş bulmam açıkçası ben bunu. İnanın <laughs> söylediklerimi kastederek söylüyorum. Eğer yakışmıyor diyorsam cidden yakışmadığını düşündüğüm için söylüyorum. Bir de şu kafamı şöyle eğip durmasam da siz rahat görebilseniz bu gözüme ne yaptığımı, değil mi? Evet. Yeterince boyandıktan sonra az önce karıştırma amaçlı kullandığım fırçayı alıyorum tekrar. Bu sefer herhangi bir renk almıyorum. Üstüne, üstünde ne kaldıysa göz altından geçiriyorum. Aşağıdaki çizgiyi daha yumuşatmak ve daha buğulu bir hale getirmek için. Daha sonra siyah jel eyeliner'ımı alıyorum. Coastal Scents. Siyah bir göz kalemi de işinizi görecektir. Ve göz içime, ne derler oraya? İşte neyse, göz içine şuraya yani sürüyorum. Eğer kalem kullanıyorsanız mümkün mertebe kullandığınız kalemin çok e, koyu renkli, yoğun renk veren bir kalem olmasına dikkat edin. Fazlalık dökülen farları siliyorum. Üste de sürüyorum aynı şekilde. Daha sonra yine aynı jel eyeliner'ı, ki normalde likit kullanıyorum biliyorsunuz ama bu makyajda e, zaten göz üstümüz çok koyu olduğu için mükemmel olmasına gerek olmadığından dolayı yine aynı jel eyeliner'ı göz üstüme kirpik e, diplerime çekiyorum. Daha sonra tabii ki tabii ki kaşlarımızı dolduruyoruz. Her zamanki gibi Avon farım ve Coastal Scents fırçamla dolduracağım.
Makyaj hataları videosunda da söylemiştim arkadaşlar. Yani kaşlarımızı doldurmak çok önemli. Özellikle de yüzünüze fondöten, pudra falan sürüyorsanız muhakkak kaşlarınıza değiyor ve grimsi çirkin bir görüntü oluşturuyor orada. Bu makyajla eğer gece kullanacaksanız kirpik takmanızı tavsiye ediyorum. Fakat kirpik takmak istemiyorsanız takma kirpik. Bol bol rimel sürerek makyajımızı, göz makyajımızı en azından bitireceğiz. Evet arkadaşlar, göz makyajımın bitmiş hali bu şekilde. Ee, dediğim gibi ben kendime yakıştırmıyorum bunu ama e, böyle göz altındaki fazlalıkları alıyoruz. Hatta benim göz altımdan taşıp yüzüme de bulaşmış. Ee, bu tarz göz makyajlarının bitiminde göz altınızdan şöyle hafif formüllü ve açık renkli bir pudrayla geçmenizi tavsiye ediyorum. Ben Maybelline sürdüm. Evet. Şimdi e, bu makyajda ben allık sürmeyi düşünmüyorum. Çünkü zaten yüz ne kadar beyaz olursa gözler o kadar belirgin olacak. Gotik makyajda da genelde çok allık kullanılmıyor. Dilerseniz kontür yapıp yüz kemiklerinizi daha belirgin hale getirebilirsiniz. E, bu yapılmamış hali. Bir de yapılmış halini göstermek istiyorum. Görmek isteyebilecek arkadaşlar için. Yanaklarımızı hafif içeri çekiyoruz. Uyguluyoruz. Flormar bronzerımı uyguluyorum bu arada, iki numarayı. Evet, uygulayabilirsiniz. Dediğim gibi uygulayıp uygulamamak tamamen size kalmış. Ee, ben bu kadar koyu renk göz makyajı yaptığımda açıkçası dudaklarımı tamamen renksiz gösterecek bir şey sürmek isterdim ki gözler iyice meydana çıksın. Bunun için M A C'ten Creme de Nude uygulayacağım. Ki yazın fena halde eriyen bir ruj bu.
Eğer dilerseniz bu şekilde dudaklarınızı çok daha açık renkli gösterecek bir rujla bu makyajı uygulayabilirsiniz. Fakat hayır, ben dudaklarımın da koyu olmasını istiyorum diyorsanız da hemen bu ruju çıkarıp, evet, kremle nude'den kurtulup geldim. Koyu renk rujla da tamamlayabilirsiniz bu görüntüyü. Benim elimde bulunan şu an en koyu renk <laughs> şöyle Avon'un küçük bir testleri var. Golden Wine isimli, onu süreceğim. Bakalım beğenecek misiniz? Koyu, oldukça koyu bir kırmızı. Çok kan kırmızısı, yani böyle çok parlak cırt bir kırmızı sürersek hoş bir görüntü olacağını düşünmüyorum. O yüzden oldukça koyu bir kırmızıyla, e, ya da koyu mürdüme yakın bir renkle ya da çok çok iddialı bir şey istiyorsanız siyah rujla bile tamamlayabilirsiniz. Makyajımızı tamamlıyoruz. Evet, bu da makyajın koyu renk ruj sürülmüş hali. Ee, dediğim gibi bana kalsa ben makyajımı gotik makyaj yapacak dahi olsam oldukça koyu renk bir ruj sürüp far sürmeyip, e, mesela kedi gözü şeklinde cat eyeliner denen, e, eyeliner sürerdim. Uzatıp çekip bir şeyler yapıp. E, bu kadar koyu far ve ruj kullanmam normalde. Ama bugün amaç size göstermek bunu. E, Dediğim gibi koyu renk düz saçlarla daha güzel ve daha tamamlanmış bir görüntü olacaktır. Ya da kızıl saçlarla. Evet, benim gotik makyajım böyle. <laughs> Umarım beğenmişsinizdir. Ben çok yakıştırmıyorum kendime ama umarım sizler beğenmişsinizdir. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Çok lazımmış gibi kendime bir Facebook sayfası açtım. Bilgenle Kozmetik üzerine diye. Eğer girer ve beğenirseniz çok çok memnun olurum. Memnun olurum. Ee, dediğim gibi Twitter'da harika sohbetler ediyoruz ve katılırsanız da çok memnun olurum. Hem Facebook adresimi, hem Twitter adresimi, hem blogumun adresini, e, videonun altına ekleyeceğim. Şayet takip etmek isteyen arkadaşlar olursa. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Twitter'daki, blogdaki, e, YouTube'daki yorumlarınız için de çok teşekkür ederim. Beni gerçekten çok şevklendiriyor yapmak, daha fazlasını yapmak adına. İyi ki varsınız, iyi ki bana destek veriyorsunuz ve iyi ki sizlerle arkadaş olup güzel güzel sohbetler edebiliyorum. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.